Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'li gazeteci Hadley Gamble, Rusya Enerji Haftası forumunda Putin'e Rusya'nın Avrupa'ya gaz arzı hakkında sorular sordu. Buna karşılık Putin de gazetecinin sorusunu yanıtladı, ancak Amerika Birleşik Devletleri'li gazeteci soruyu tekrarlayınca Putin, Gamble'ın görünüşte söylediklerini dinlemediğine dikkat çekti. Gamble'la şakalaşan Putin, önümde ne dediğimi duymamış gibi soruyu tekrarlayan bir kadın var, cevabı tekrar edeceğim, kimseyi dinlemek istemiyorlar, tek istedikleri Rusya'ya ithamlarda bulunmak, ifadelerini kullandı. Gamble ile bu tepki karşısında gülümsemekle yetindi. Putin, Rusya'nın Avrupa ile gaz sözleşmeleri yapmaya kararlı olduğunu ve Avrupa'ya doğal gaz tedarikini artırmak için çalıştığını vurguladı. Moskova'nın bu tür açıklamaların siyasi amaçlı olduğunu düşünerek enerjiyi bir silah olarak kullandığı iddialarını reddetti. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.